Çok muhterem Büyükorhanlı kardeşlerim, bugün burada bir tatil günü ama sanki bir bayram havası hep beraber yaşıyoruz. Bunu bize yaşattığınız için evvela sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Kardeşlerim bana rapor niteliğinde bir bilgi verdiler. Büyükorhan 1550 yılında kurulmuş bir ilçemiz. Bu zamana kadar çok müthiş bir olay, hiçbir cinayet işlenmemiş. Onun için sizleri tekrar tebrik ediyor ve kutluyorum. Allah hepinizden razı olsun. Kardeşin kardeşi yediği bir dönemde siz bir aile evladı gibi bir arada el ele, bir bilek, bir yürek yaşıyorsunuz. Bu kimseye samimi olarak konuşuyorum, nasip olmuş bir durum değildir. İki, burada aynı zamanda yüz kızartıcı suç olan hırsızlık da yapılmamış. Yani bugüne kadar böyle bir fiil de işlenmemiş. Ayrıca bunun için de sizleri tebrik ve ediyor, teşekkür ediyorum. Artı, yetişen neslimiz, gencimiz, orta yaşlımız devletimize karşı da hiçbir suç işlememiştir. Yetmedi, bütün meselelerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında olmuştur. Bundan dolayı da sizleri tebrik ediyorum. Bütün bunlarla birlikte devletine sahip çıkarken canını vermekten de kaçınmamış, bu uğurda çok şehit vermiştir. Ölenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyor, yakınlarına sabrı cemil niyaz ediyorum. Kardeşlerim, Türkiye'de 872 ilçe arasında maalesef bu kadar dürüst, sağlam, mükemmel bir yer ilçe 717. sırada. Yani bu yaptıklarının faturası bu olmamalıydı. Çok daha hizmet görmeliydi, destek görmeliydi, yakınlık bulmalıydı. Her iktidar döneminde siz bu milletin yüzünün akısınız denilip size ayrıca hizmet verilmeliydi, ilgi duyulmalıydı. Ama maalesef bu olmadı.
Yani sonuncu diyebileceğimiz bir noktaya sürüklendi. 1970 yılında Büyükorhan'ın 30 bin olan nüfusu şu anda 12 bine düştü. Ben burada ilk defa geliyorum. Beni de buralı kabul ederek hemşeriniz sayarsanız Demokrat Parti olarak meclise girdiğimizde size söz veriyorum. Bu 12 bin nüfusu buraya verilecek hizmetlerle 30 bine çıkarmaya aha size söz veriyorum. Var mısınız?